Merhabalar. 8 markanın hafif ticari Temmuz 2024 fiyat listeleri kapsamında 13 modele ait versiyon bazlı satış fiyatları bu videomuzda yer almaktadır. Fiyatlar markaların resmi internet sitelerinden alınmış olup bayilere göre değişiklik gösterebilir. Model bazlı fiyatlara bakalım. Citroen Yeni Berlingo. 3 versiyonu vardır. Feel Bold. 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 6 ileri manuel. 1.090.000 TL. 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. 1.175.000 TL. Shine. 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. 1.275.000 TL. Shine Bold. 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. 1.350.000 TL. Fiat Fiorino Combi. 3 versiyonu vardır. Pop. 1.4 Fire, 77 beygir gücü, benzin, 5 ileri manuel. 754.900 TL. 1.4 Eco, 77 beygir gücü, benzin ve LPG, 5 ileri manuel. 774.900 TL. 1.3 Multijet, 95 beygir gücü, dizel, 5 ileri manuel. 846.900 TL. Safeline. 1.4 Fire, 77 beygir gücü, benzin, 5 ileri manuel. 769.900 TL. 1.4 Eco, 77 beygir gücü, benzin ve LPG, 5 ileri manuel. 789.900 TL. 1.3 Multijet, 95 beygir gücü, dizel, 5 ileri manuel. 861.900 TL. Premio. 1.4 Fire, 77 beygir gücü, benzin, 5 ileri manuel. 804.900 TL. 1.4 Eco, 77 beygir gücü, benzin ve LPG, 5 ileri manuel. 824.900 TL. 1.3 Multijet, 95 beygir gücü, dizel, 5 ileri manuel. 896.900 TL. Fiat Doblo Combi. İki versiyonu vardır. Urban. 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 6 ileri manuel.
1.102.900 TL. 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. 1.182.900 TL. Premio Plus. 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. 1.232.900 TL. Fiat Yeni Doblo Kombi. 3 versiyonu vardır. Easy. 1.5 Blue HDI, 100 beygir gücü, dizel, 6 ileri manuel. 1.064.900 TL. Premio. 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 6 ileri manuel. 1.134.900 TL. 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. 1.219.900 TL. Premio Plus. 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. 1.319.900 TL. Fiat Yeni e-Doblo Panorama. İki versiyonu vardır. Premio Plus. Elektrikli, 100 kW, 136 beygir gücü, otomatik. 1.689.900 TL. Maxi Premio. Elektrikli, 100 kW, 136 beygir gücü, otomatik. 1.699.900 TL. Ford Tourneo Courier. 4 versiyonu vardır. Trend. 1,0 litre EcoBoost, 100 beygir gücü, benzin, 6 ileri manuel. 889.700 TL. 1,5 litre EcoBlue, 100 beygir gücü, dizel, 6 ileri manuel. 1.017.600 TL. Deluxe. 1,0 litre EcoBoost, 125 beygir gücü, benzin, 6 ileri manuel. 959.900 TL. 1,0 litre EcoBoost, 125 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik. 1.045.000 TL. 1,5 litre EcoBlue, 100 beygir gücü, dizel, 6 ileri manuel. 1.096.800 TL. Titanium. 1,0 litre EcoBoost, 125 beygir gücü, benzin, 6 ileri manuel. 1.084.200 TL. 1,0 litre EcoBoost, 125 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik. 1.192.700 TL. 1,5 litre EcoBlue, 100 beygir gücü, dizel, 6 ileri manuel. 1.202.600 TL. Active. 1,0 litre EcoBoost, 125 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik. 1.249.200 TL. 1,5 litre EcoBlue, 100 beygir gücü, dizel, 6 ileri manuel.
1.300.200 TL. Ford Tourneo Connect. İki versiyonu vardır. Titanium. 2,0 litre EcoBlue, 122 beygir gücü, dizel, 7 ileri otomatik. 1.493.400 TL. Active. 2,0 litre EcoBlue, 122 beygir gücü, dizel, 7 ileri otomatik. 1.602.500 TL. Opel Yeni Combo. İki versiyonu vardır. Edition. 1.5 turbo, 130 beygir gücü, dizel, 6 ileri manuel. 1.109.900 TL. 1.5 turbo, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. 1.242.900 TL. Elegance. 1.5 turbo, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. 1.407.900 TL. Peugeot Yeni Rifter. İki versiyonu vardır. Allure. 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 6 ileri manuel. 1.200.000 TL. 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. 1.365.000 TL. GT. 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. 1.460.000 TL. Renault Express Kombi. İki versiyonu vardır. Joy. 1.5 Blue DCI, 95 beygir gücü, dizel, 6 ileri manuel. 971.000 TL. Touch. 1.5 Blue DCI, 95 beygir gücü, dizel, 6 ileri manuel. 996.900 TL. Renault Kangoo e-Tech. Bir versiyonu vardır. İkonik. Elektrikli, 90 kW, 120 beygir gücü, otomatik. 1.675.000 TL. Toyota Yeni Proace City. 3 versiyonu vardır. Dream. 1.5D, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. 1.195.000 TL. Flame X-Pack. 1.5D, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. 1.350.000 TL. Passion X-Pack. 1.5D, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. 1.430.000 TL. Volkswagen Caddy. 3 versiyonu vardır. Impression. 2.0 TDI, 122 beygir gücü, dizel, 7 ileri otomatik.
1 milyon 254 bin TL. Life 2.0 TDI, 122 beygir gücü, dizel, 7 ileri otomatik. 1 milyon 413 bin TL. Stil 2.0 TDI, 122 beygir gücü, dizel, 7 ileri otomatik. 1 milyon 588 bin TL.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.